Merhaba, ben Onuralp İşman. İşman Diş Polikliniği yöneticisi ve aynı zamanda ortodontistim.
I see the crystal raindrops fall and the beauty
Bir ortodontist olarak sadece dişleri dizmiyoruz. Aynı zamanda dişler, çene ve yüze de şekil veriyoruz. Dolayısıyla yeniden gülümseme yaratıyoruz.
in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you. Just the two of us.
Gülümseme kişiye özgüdür. Herkes için farklıdır. Size hangisi yakışır?
Just the two of us.
Tüm dijital kayıtlarımızı alıyoruz ve sizi doğru anlamaya çalışıyoruz. Ardından sizin için en uygun tedavi seçeneğini oluşturuyoruz.
We look for love.
Bu süreç enfeksiyonlu dişler, ortodontik tedaviler, restorasyonlar, implantlar ve üst yapı porselenleri. Önce sırayı oluşturuyoruz. Ardından en kısa sürede bunları gerçekleştiriyoruz.
We gotta go for all we know. Just the two of us.
100 yıla yakın süredir hizmet verdiğimiz sağlık sektöründe sizleri de aramızda görmekten İşman ailesi olarak mutluluk duyarız. Ben Onuralp İşman. Sağlıklı ve mutlu gülüşler dilerim.
God, just the two of us. You and I.
Burada mısınız hala? Ben gidiyorum. Görüşürüz.